Metronom Haber Ajansı olarak sokak röportajlarına devam ediyoruz. Akhisar halkının en son söylediği yalanları soracağız. Yalan söyler misin ya da en son söylediğiniz yalan nedir?
En son söylediğim yalan vallahi aklıma gelmiyor şu anda.
Bu da bir yalan olabilir mi?
Olabilir. <laughs> Büyük ihtimalle.
Siz?
Arabayı vurmuştuk bir ara. Yani vurmadım dedim. Biri vurmuş işte gibi göstermeye çalıştık. En sonunda da dayak yiyen biz olduk. <laughs>
Tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
En son söylediğim yalan. Herhangi birine karşı fark eder mi?
Hiç fark etmez.
Ben babama söyledim işte dershanedeyim ders çalışıyorum dedim ama aslında oturuyordum arkadaşlar.
Kafede miydi?
Evet.
Şu an söylediklerim <laughs> yalan olabilir yani o kadar. O kadar yalan söylüyorsun.
Baba bunu izleme.
En yakın arkadaşıma AK Parti'ye oy vereceğimi söylemiştim.
Tamam abi, çok teşekkür ederim, iyi günler. En son söylediğiniz yalan nedir?
Hayatımda hiç yalan söylemedim ki ben.
<laughs> Çok teşekkür ederim. En son söylediğin yalan mesela.
Hatırlamıyorum gerçekten.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. İyi günler. En son söylediğin yalan nedir?
Arkadaşlarıma dışarı çıkmak için söyledim yalan.
Ne dedin?
Uyuyorum dedim evde. Uyuyacağım dedim, uyumadım aynen.
Peki en son söylediğiniz yalan nedir?
Şu anki yalan.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hatırlamıyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Peki en son söylediğin yalan nedir kardeşim?
Sevgilim var.
Sizin?
Abi sigarayı bıraktım dedim de en son yalanım buydu.
Şu an içiyor musun?
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Metronom Haber Ajansı olarak sokak röportajlarının sonuna geldik. Akhisar halkına en son söyledikleri yalanları sorduk. Bizi izlediğiniz için